iki bin yirmiye kadar peynir yirmi liraydı da niye peynir yirmi lira demedik? Niye demedik yirmi lira ucuz peynir veriyorsunuz bize? He? Niye beğenmiyorduk o zaman? Demek ki rahatmışız değil mi? Biz rahatmışız. Şimdi rahat değiliz. Dur ay, elleme bana dur. Dur elleme bana. Düzelecek düzelecek. Kar yağdı. Ya bir belediye başkanı kar yağanlara çorba götüremedi. Su götüremedi. Çay götüremedi. Ben ona nasıl oy vereceğim bu İstanbul'u ya? Nasıl vereceğim bu Türkiye'ye ona, onlara oyu? Nasıl güveneceğim bu insanlar? Bunlar rahat edecek. Nasıl rahat edecek bunlar bu çocuklar? Nasıl okuyacaklar bunlar? Bir tane giden yolu düzeltemeyen adam gelip benim burayı mı düzeltecek? Delirtmeyin beni insanımı ya. Bak, bak ablacığım. Sen gelme gitme, ben senden kaçmam, gel buraya. Dur. Güzel kardeşim bak. Bir zaman bir paket sana yağ bize vermek için bakkallar arka tarafa geçsene sana koli hazırladım, yağ hazırladım diyen bir şeyde yaşadık biz. on iki yaşında evlendim. on iki yaşında beni evlendirdiler. Üç tane çocuk dünyaya getirdim ve o açlığın, sefilliğin ne demek olduğunu ben iyi biliyorum. Tüp kuyruğunda taciz vardı. Yağ kuyruğunda taciz vardı. Lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum. Ben yalan söylüyorsam şu cami benim kafama geçsin. Dur. Ne zaman ki, ne zaman ki, ne zaman ki bu iktidar demiyorum. Yanlışlarımız var, yalan değil. Bu iki üç senedir biz perişanız, yalan değil. Bak doğru söylüyorum ben ya.
Tamam ama sebebi ne?
Sus ya sen.
Anlat.
Sen bir sus. Ben çektiklerimi anlatıyorum, bildiklerimizi anlatıyorum. Bir yerde, ya bir sus ya. Sana da veriyor, ben gideceğim. Sus dinle. Yollar çamur içinde Esenler'de oturuyoruz. Vallahi billahi at arabasında tahtalarla dördüncü kata, üçüncü kata tahta kömür taşıyorduk. Kendi elimizle çamaşır yıkıyorduk. Bir sus ya. Allah Allah, dur çocuğum. Çamaşırları kendimiz yıkıyorduk. Makine alamıyorduk. Divan. Divanların altında fakirlikten ekmekmiş, bu kadar lüksmüş, bu kadar yiyecek, içecek yemiyorduk. Vallahi yemiyorduk, billahi yemiyorduk. Çok zor durumlardaydık ya. Ben niye yalan söyleyeyim? İki kız bir evlat yetiştirdim. Üç tane evlat. Ama şimdi gel, bak iki bin, sus sen. Sen çok konuşuyorsun. Sus biraz, sus. Ben de gideceğim. Allah'ınızı severseniz ben doğru konuşuyorum. Şu anda bu hastalık geldi ya bize kızlar, çocuklar, kardeşlerim. Hastalık gelince e, dolar oldu çıktı. Nasıl oldu onu da bilmiyoruz. Petrol oldu çıktı. Nalet olasıca bizi bu hallere getirenler nalet olsun, utansınlar.
Bizimkilerin de hatası var. Yok değil. Ben demiyorum ki çok şahaneyiz, dört dörtlük ya. Ya iyi değiliz ama düzeltmemiz gerekiyor. Hep beraber aynı gemide yaşamıyor muyuz ya? Aynı mahallelerdeyiz ya.
seksen senede yapılamayanı yirmi yılda anca bu kadar oldu.
Yapılmadı.
İnşallah bundan sonra kesinlikle kesinlikle yani.
Ben düzelir, beraber düzelteceğiz. Kavgayla dövüşle değil, biz var ya birbirimize sıkı sıkı sarılmamız lazım. Bak deprem geliyor. Adam dün ne dedi? Hep beraber bir olacağız. Yıkacağız, yenilerini yapacağız, yapacağız diyor. Eksiğimiz var diyor. on bir tane deprem yeri. Ne zaman deprem oldu? En son kaçıncıdaydı ya? Unuttum şimdi. Sen sus, sen çok konuşuyorum zannetme, sus sen. Sen sus. Benim delimi getirme. Bak açlığı çeken benim. Ben açlığı çektim. Hayır. Ben, sus ya. Ya da git yere.
Genç, onun konuşmasına saygılı ol. Sen de sıraya al konuş.
Sen de konuş.
Ona müdahale etme. Ona müdahale etme. Geç karşısına konuş.
Bir çorbayı bir çorbayla bak. Şimdi seninki kanı gaz. Dur, terbiyesiz de demeyelim. Onlara da demeyelim. Onlar da bizim çocuklarımız. Onlar da haklı.
Peki ablam nasıl çözülecek bu durum?
Tamam.
Biliyorsunuz nasıl politikası vardı.
Ya kim gelecek kardeşim? Kim gelecek? Hangisi? Öbürler muhalefetten göster.
Dur kardeş, abi, dur abicim.
Muhalefet, muhalefet birbirini yiyor.
Dur. Evladım.
Hangisini getireceksin?
Güzel evladım, tamam. Yüzü güzel. C H P de güzel. Güzel şey susarsın ama ya şurada şurada iki tane şey kar ya, kar yağdı. Ya bir belediye başkanı kar yağanlara çorba götüremedi, su götüremedi, çay götüremedi. Ben ona nasıl oy vereceğim bu İstanbul'u ya? Nasıl vereceğim bu Türkiye'ye ona, onlara oyu? Nasıl güveneceğim bu insanlar? Bunlar rahat edecek. Nasıl rahat edecek bunlar bu çocuklar? Nasıl okuyacaklar bunlar? Bir tane giden yolu düzeltemeyen adam gelip benim burayı mı düzeltecek? Delirtmeyin beni insanımı ya.
Memnun değil miyiz İmamoğlu'ndan?
Bak şimdi daha o adamı da kötülemeyelim. Bak şimdi.
Çalışmıyor diyoruz abla.
Çalışmaları zayıf.
Kişiliğine bir şey demiyoruz.
Kişiliğine bir şey demiyoruz. Zayıf, zayıf, zayıf.
İcraatlarından bak.
Bir şeyler yapması gerekir. Biz de görelim, verelim ona. Verelim ona. Bana ne, ben Allah'a peygambere inanıyorum, başımı kapatıyorum da e, C H P'ye mi inanacağım da başımı açacağım ya da kapatacağım? Ne alakası onunla? Yapsınlar her şeyi, vallahi de onlara vereceğim, billahi de onlara vereceğim. Yapsınlar, gelsinler, yapsın.
Kılıçdaroğlu ben yapacağım diyordu.
Kim yapacakmış?
Kılıçdaroğlu.
He. Ok meydanında ben gittim de dişlerim daha duruyor. Pislik içindeydi Ok meydanının hastaneleri. Gittiniz mi? Gördünüz mü eskiden oraları? Orada sırayla bekliyorduk. Affedersin, tuvalete giremiyorduk.
Şimdi randevu alamıyoruz diyor vatandaş.
Kim diyor?
Ben demiyorum.
Daha yeni aldım vallahi, çıkarttım beş altı lira randevu. Deliye de veriyor, yaşlıya da veriyor, akıllıya da veriyor, okuyana da veriyor, okumayana da veriyor, bana da veriyor, sana da veriyor. Vermiyor mu? Niye beni delirttiniz siz bugün ya? Kavga etmeden çıkacağım dedim evden kendi kendime.
Delirtmeyin beni.
Kılıçdaroğlu gelseydi, benzin on dokuzdan kırka çıksaydı, benzin dolar da on dokuzdan yirmi altıya çıksaydı ne derdin Kılıçdaroğlu'na?
Ha. Ona da bir şey denmezdi. Ona, ona niye yazık, onlar daha gelmedi, görmedik. Ama gördüklerim bak şimdi.
Hiçbir zaman hata verelim.
Dur aş- Ay pardon adammış. Durun çocuklar. Şimdi şöyle bir şey var. Evlat anasına bakan var, bakmayan var. Yalan mı? Bakanla bakmayan bir olursa gelin benim kafama tükürün. Bakan evladından, affedersin bokunu temizleyen, altın üstünü temizleyen bir evlatla bakmayan evlat bir olursa ben de gelin suratıma tükürün hepiniz. Ya olur mu ya? Ya tamam, bu adamların yanlışları var ama düzelecek inşallah, ya da öbürleri düzelse onlara verelim.
Ya vatandaş diyor ki yanlışı yapan nasıl düzeltecek?
Efendim?
Yanlışı yapan nasıl düzeltecek diyor.
Yanlış mıydı? Dur şimdi bunu söyleyelim. iki bin yirmiye kadar peynir yirmi liraydı da niye peynir yirmi lira demedik? Niye demedik yirmi lira ucuz peynir veriyorsunuz bize?
O zaman da Erdoğan'ı beğenmiyorlar.
He? Niye beğenmiyorduk o zaman?
O zaman da beğenmiyorlar.
Demek ki rahatmışız değil mi? Biz de rahatmışız. Şimdi rahat değiliz. Doğru. Ben de aynı sizden birim. Düzeltecekse düzeltecek, düzeltmeyecekse başka başkaları gelsin. Bak delikanlılar ne güzel büyüyorlar bak.
İstanbul ulaşımına da zam geldi. Yüzde
Dur sen be.
İstanbul ulaşımına da yüzde elli bir buçuk zam geldi. Tramvay, metroya.
Belki belediye yaptı onu.
Ha?
elli bir buçuk zam geldi İstanbul'a. Ulaşıma, tramvaya, metroya. Onu nasıl buluyorsun ablam?
E gelir oğlum. Peynir, peynir iki yüz elli olursa ona da gelir o kardeşim, gelir. Ben de bindim şimdi minibüse bindim, otobüse bindim geldim. Para pahalı.
E yani şeyse de millet
İyi olacak, iyi olacak, hadi umutlarımızı tüketmeyin. Dur, ay elleme bana, dur.
Buyurun ablam, size soralım.
Dur elleme bana. Düzelecek, düzelecek. Çok güzel olacağız. Hep beraber güzel olacağız bak. Ayrı değil. Hem onlar hem biz hepimiz bir olacağız, güzelleşeceğiz.
Bu slogan Ekrem İmamoğlu'nun sloganı yalnız.
Yok ya, fark etmez bizim sloganımız o, halkın sloganı. Hepimiz güzel olacağız.
Size soralım.